Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yani Adiko T V'ye. Ben Adiko T V'den Siyam. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte dev bir miniş açılımı yapacağız. Bu arada bunları pazardan aldım. Gerçekten de çok güzel bir setti. Arkadaşlar bu arada sahte minişler de vardı. Ama ben şey minişleri aldım. Yani bir puzzle aldım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ama bunları nereden aldığımı bilmiyorum. Ee, daha sonra e, bir sonraki videomda herhalde söyleyebilirim. Ee, en uygununu aldım arkadaşlar. Bu arada bu puzzle çok pahalı değil. Herhalde bir yüz T L falan. Neyse. Adiko T V'ye bağlanıyoruz arkadaşlar. Whee! Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar çok dev gibi bir set aldım. Bu arada bunları ailem aldı. Çünkü ben daha yaşımı söylemek istemiyorum bari. Her neyse, belki başka bir videomda söyleyebilirim. Hmm, yorumlarda yok. Neyse. Arkadaşlar bu arada dev gibi bir set aldım. Ee, bunu başta söylemiştim. Evet. Ee... Adiko T V, sen kendi kendine mi konuşuyorsun? Ah, e, haklısın. Evet arkadaşlar, şimdi de sırada aldığımız set. Dur. Ay. Arkadaşlar şu miniş setine bakar mısınız? Durun arkadaşlar. Dev gibi miniş evine bakar mısınız? <gasps> Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Bu dünyada e, sadece İstanbul'da var galiba. Amerika'ya geliyor mu bilmiyorum. Ee, ama neyse, bu kocaman bir set bu arada. Bu arada bu yüz parça. Şöyle birazcık yanlarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar e, bütün yanlar aynıymış. Burada puzzle'ımızın fotoğrafı var. Zaten üzerinde de var. Ve burada <gasps> üzgün soğanımız. Merhaba üzgün soğan. Merhaba. Na, niye bu sefer üzgünsün? Ben de ne bileyim. Eh, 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 tamam. <laughs> Eh. Arkadaşlar arkasında bu miniş varmış. Ve bu miniş, farkındaysanız eğer bu miniş, şu miniş de bende var arkadaşlar. Genel olarak benzer hali var. Aslında aynı hali var bende.
Evet arkadaşlar, getirdim minişimi. Böyle bir köpüş ve çok aynı duruyor. Ben bunun adına çikolata koydum. Durun arkadaşlar. Bu böyle takolu halde de satılıyordu. Ama ben bu minişi o kadar çok seviyorum ki. Bende bunun mor hali de var. Şu minişin havalı, şu minişin tatlılığı, şu minişin havalı. Çok hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar e, içine bakacağız. E, evet de puzzle'ımıza. Ah, açamıyorum. Ah. Nihayet açtım arkadaşlar. Ve fark etmişsinizdir, bu dünyanın en tatlı puzzle'ına benziyor bu arada arkadaşlar. Parçasını sorarsanız eğer yüz parça bu. Ee, nereden açacağımızı vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aa, arkadaşlar aslında şurada bir yer buldum galiba. Ah. Of. Olmadı, bay makas gelsin. <laughs> Ee, evet, e, kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hmm, başladık ve işte bütün miniş parçalarımız burada. Tada. Şu kutu parçalarını çekip parçaları şey yapalım. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım.
Anlat.
Evet arkadaşlar, e, bu videoyu sonlandıracağız ama sakın hiçbir yere kaybolmayın. Bunun e, parçalarıyla birlikte daha e, şey halli e, arkadaşlar şimdi yine şeye bakalım. Şeye bakacağım arkadaşlar. Baksanıza şu özel minişin parçası olmalı. Böyle parçalar falan da var. Aa, arkadaşlar bir tanesi tamamen yapılmış gibi. Çok güzel. Um, bu hangi parça bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi ben de <gasps> biliyorsunuz artık yaşınız. Sanırım arkadaşlar bu bunun böyle bir parçası. Bunun için kuyruğu açılıyor orada. Pet Shop yazısının birazını buldum arkadaşlar. Şu parçalara bakar mısınız? yüz taneler ve gerçekten de çok güzeller. Hızlandırılmış halini çekmek gerçekten de yüzde yüz süper olacak. <gasps> Arkadaşlar galiba bir şey yapacağım.
Sanırım Pet Shop yazısını tamamlayabilirim. Son bir tane parçamız kaldı. Pet Shop yazısında arkadaşlar. Acaba çekmesek mi? Yok ee, arkadaşlar bir şey arıyorum. Çok özel bir şey. Ay, Pet Shop, Pet Shop. İşte. Durun arkadaşlar bir. Gerçekten de ne yaptığımı ben bilmiyorum ama e, çok özel bir şey yapıyorum şu anda. E, yere bir parça düştü ama bir şey olmaz. Neyse. Arkadaşlar neredeyse sonlandırılmış halde. Durun. Arkadaşlar bir. Ee, durun. Sakın videodan ayrılmayın şu anda. Ee, çünkü çok özel bir şey çekmeye çalışıyorum. Ee, arkadaşlar e, galiba bu son olacak. Görüşürüz.